Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Yaramaz Balonlar. Masalın birinde bir baloncu yaşarmış. Baloncunun rengarenk balonları varmış. Uçan balonlarım var, uçan balonlarım var, parayı veren yakalar diye bağırırmış baloncu. Bağırır da çocuklar balon almaya çağırırmış. Sarı balon çok yaramazmış, hiç yerinde duramazmış. Bütün gün hop o tarafa hop bu tarafa hoplayıp zıplarmış. Kırmızı balon kocamanmış. Sarı balon yine hoplamış, zıplamış, hiç yerinde durmamış. Kırmızı balona laf atmış. Kırmızı balon, kırmızı balon, git de başka yerde dolan. O kadar kocamansın ki senin yüzünden tüm balonlar sıkıştık, demiş. Balon hiç oralı olmamış. Yeşil balonun yanı boş, git oraya demiş. Gerçekten de yeşil balonun yanı boşmuş. Çünkü yeşil balon minicikmiş. Sarı balon hop hop diye hoplamış. Tam yeşil balonun yanına zıplayacakmış ki o da ne? Turuncu balon çoktan yeşil balonun yanına yaklaşmış. Koşarken de coşmuş. Turuncuyum turuncu, güzellikte sonuncu diye şarkı tutturmuş.
Güzel.
Balonlar eğlene dursun, baloncu çoktan bir parka gelmiş. Balonu gören çocuklar şenlenmiş. Salıncaktan bir çocuk koşarak baloncunun yanına gelmiş. Ben sarı balonu pek beğendim. Parası neyse veririm. Balonumu isterim demiş. Baloncunun sarı balonunu almak istemiş. Baloncu da sarı balonun ipini çözmüş. Aa, ama sarı balon bu. Yaramaz balon bu. Sarı yaramaz balon bu. Hiç yerinde durur mu? Baloncu ipini çözer çözmez hop demiş.
Çok güzel.
Baloncunun elinden kaçmış.
Çok
Havalara fırlamış.
güzel.
Gökyüzüne yol almış. Baloncu çok şaşa kalmış. Sarı balonu yakalayayım derken o da ne? Sarı balon kaçar da diğer balonlar durur mu? Tüm balonlarda fırsat bu fırsat demiş. Baloncunun elinden hop diye kaçmışlar, havalara uçmuşlar.
Hopladık, zıpladık, masaldan masala atladık. Masalı çoktan tamamladık. Bu yaramaz balonların hepsi kaçmış gökyüzüne. Ve size tekrar geri gelip hoşça kalın çocuklar, sizi seviyoruz deyip.